Arkadaşlar merhaba. Bugün Einhell ailesinin en küçük matkabıyla tanıştıracağım sizi. 18/35. Matkabı sipariş verdim. Elime yeni ulaştı. Bununla ilgili bir tanıtım videosu yapacağım size. Yani takladaki ve demirdeki performansını, nasıl işler yapabileceğini anlatacağım size. Şu an kutudan açıyorum cihazımızı. Şu an kutunun içi boş. Arkadaşlar ürün tek başına kendisi geliyor. Ne bir kol aparatı var, ne burada vida atma, yani bere takma aparatı var. Devir de yok. Birinci vites, ikinci vites de yok. Birden 21'e kadar aynı zamanda delme var. Başka bir özelliği yok bu matkabın. Bunun gibi çok performanslı değil. Arasındaki fark da şöyle. 30 mili tork, 60 mili tork. Büyüklük olarak, uzunluk olarak hemen hemen aynı. Sadece biraz daha şu mesafede kısa ve hafiflik olarak, yani bu 2 kiloya yakın bir cihazdan bahsediyorum. 1,5-2 kilo. Bu da en fazla olsun 900'den 1 kilo arası. Yarı yarıya bir fark var. O da büyük bir ihtimal şanzıman ve motor kısmı ile alakalı. Ama bunun elde tutuşu ve şu mekanizma, yani şurası daha kısa olduğu için çok rahat tutunuyor. Ele daha rahat oturuyor ve sizi yormayacak bir matkaptır. Öyle düşünüyorum. Normalde 1.5 amperle çalışıyor. Biz yine buna 3000 amper akü taktık. 3000 amperle deniyoruz. Aynı zamanda led ışığı yine standart kullanmışlar burada. Uca çarpan. Bir de üzerine de zaten uçta da yazıyor mandrende. Aynı zamanda kendiniz de zaten fark edersiniz. Bunun gibi 13 açılmıyor ağzı. Bu 13 uca kadar, 14 uca kadar alıyor. Bu 10 milimden fazla uç takamıyorsunuz. Zaten şu anki takacağımız ahşapta da 10 milim. Bunda da sıkma aparatı şurada dönüyor kendisi. Ne kadar dış yapsanız ama şöyle basarak sıktığınız zaman bunu öyle kitleme modu olmadığı için bu şekilde kullanabilirsiniz. Ahşap üzerindeki 10'luk uçan derece. Matkap bu şekilde. Vermesi gayet iyi. Bir daha atalım. Devir az ama gücü gayet iyi. Yani devir olarak evet biraz yavaş dönüyor.
Çok hızlı dönmüyor ama güç olarak 30 milim tork gayet başarılı. Ahşap üzerindeki performansı bu şekilde. Şimdi demirin zaten üzerinde bir vidamız var. Şöyle göstereyim. Şunu çıkartalım. Yeni bir vida atalım. Bu demirimiz 40'a 30, her zamanki kullandığımız demir 3 milim kalınlığında. Bakın şu son nokta yarama bile yapıyor. Yarama yaptırabiliyorsunuz. Fazla zorladığınızda yarama yapabiliyor. Çünkü sonuçta 30 milim tork gayet başarılı. Bir de ben en yüksek delmede kullanıyorum. Şu an 21, 19'da değil bakayım. Evet, şu an yarama yapmadım. 3 milim demir üzerindeki performansı da bu şekilde arkadaşlar. 5 milimde deneyeceğim şimdi. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Şöyle sıraya vermek istiyorum. 8'lik. Özellikle bir yere bastıracağım ki ne kadar sıkıştırdığımda bile kopacak mı matkap, delecek mi? Görüyorsunuz. Gayet güçlü. 30 milim olması bile, 30 milim tork. Matkap gayet güçlü arkadaşlar. 30 milim tork olmasına rağmen 5 milim demirde hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Şimdi bizim en çok kullandığımız bu şekilde sacımıza vida atıyoruz.
Arkadaşlar bu matkapta denemedim ama bu matkapta denedim. 1.5 amperden bu vidadan 0.70 kalınlıktaki saç dışında iki taraflı giren 0.50 0.60 kalınlığındaki bir flanşımız var. Bunu bu şekilde ortalama 1.2'ye tekabül ediyor. Şu şekilde 3.19 3.16 vidayla ortalama 1.5 amperden bunda 200'den 250 arası satıyorduk. Bunda da ortalama 1.5 amperden bir 500 tane atarsınız. Çünkü yarı yarıya fark var. Bundaki performansını da şöyle göstermek istiyorum. Gayet başarılı. Gayet iyi. Akü sıfırdı. Şu an 2 diş kalmış arkadaşlar. Ürün bu şekilde. Ürünle ilgili çok fazla bilgi veremiyorum. Yani ürün zaten belli. Bunu çok performanslı işlerde belki kullanamazsınız ama evde veya amatör atölyede çalışacak arkadaşlar için mükemmel bir cihaz. Hem yormayacak hem bütçe olarak yormayacak bir cihaz. Ortalama internette 250 yani 350 arası satılıyor. Aynı zamanda da 1.5 amper aküyle beraber set halinde satılırsa da 450'den başlayıp 550'ye kadar gidiyor. Onun için size sıkıntı yaratmayacak bir cihaz. Gayet de memnun edecek. Zaten performanslarını da gördüğünüz demir ve ahşap üzerinde. Ürünle ilgili verebileceğim bilgi bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.